Şimdi sayın konuklar, burada bir protokol konuşmasından daha ziyade burada hayatını buraya vermiş, burada doğmuş bir insan olarak konuşmak istiyorum duygularımla. İlk önce bir anekdot olsun ve Muradiye'nin de uzun olan hayatının kısa bir hikayesini anlatayım. İlk önce kendimden başlayayım. Ben belediye başkanlığı yaptığımda başkanlık makamımız hemen bu odaydı. Ancak benim doğduğum oda da onun tam altında olan alandır. Ben doğduğum yerin üzerinde belediye başkanlığı yaptım. Yani bu toprakların insanıyım ve bu meydanda büyüdüm. Bu benim kısa hikayem. Muradiye'nin hikayesi 1600 yıllarda Osmanlı'nın ilk serbest bölgesi olarak tarihte geçer. Burada üzüm ve ürünlerinin İtalya'ya serbest bölge olarak giden yer Muradiye'dedir ve serbest bölge lisansı olan bir yerdir Muradiye. Kadim bir tarihe sahiptir. Tarih Kurtuluş Savaşı'na geldiği zaman Rumların terk ettiği ve biz mübadele ile gelen göçmenlerin hayatını devam ettirdiği bir belde oldu. Bu belde Cumhuriyeti seven ve ülkesini seven insanlarla sürekli olarak oldu ve Cumhuriyete hep bağlı kaldı bu memleketin insanları. Belediye başkanlarımız oldu. Hayatta kalan iki tane belediye başkanımız var. Biri ben, bir de Sayın Münir Kibar abimiz. Diğerlerini de hizmet ve buraya emek verenleri de rahmetle hep beraber anıyoruz Muradiye'de. Arkadaşlar ben 2009 yılında belediye başkanlığı yaptım ve bunu halkımızla beraber yaptık. Gerçekten bu bizim bir bahar dönemimizdi. Biz Muradiyeli halk olarak Muradiye'nin değerlerini, özellikle kıymetli alanlarını kimseye peşkeş çektirmedik. Bunu hepiniz biliyorsunuz ve bu kararları biz meydanda, mecliste halkla beraber aldık. Kapalı spor salonu, fen lisesi, hastane binası, sosyal tesisler, bu değerli kıymetli milyarlık arazileri kimseye peşkeş çekmedik ve sizlerin kararıyla buraları halkın hizmetine sunduk. Basketbol takımı yapıp da o basketbol takımı ile ilgili biz o alanı kendilerine vermedik diye hakaret edenler o basketbol takımını orada senelerce basketbol oynattı. Onlar gitti, eser kalıyor. Eser duruyor ve durmaya da devam edecek. 2014 yılında 5323 sayılı Belediye, Büyükşehir Belediye Kanunu'yla ve bu kanun çarpık bir kanundur. Bilimsel olmayan bir kanundur, eksikleri olan bir kanundur. Bu kanundan dolayı Muradiye beldesi, kadim olan Muradiye beldesi Maalesef mahalle statüsünde olmuştur. İşin ilginç tarafı Davutların nüfusu 200'dür. Mahalledir. Muradiye'nin gece nüfusu 50 bine yakın, gündüz nüfusu 100 bine yakındır. O da mahalledir. Bu bir çarpıklıktır. Ve bundan dolayı 2014'ten günümüze kadar Muradiye hizmet almadı. Bundan dolayı 2024'ten itibaren Büyükşehir Ferdi kardeşim, Yunus Emre Semih kardeşimle beraber tekrar Muradiye'nin ikinci baharını yaşayacağı zaman olacak. Ben buna kefilim. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Teşekkür ederim.